Evet Nebahat Hanım. Şu anda Susurluk, Karapürçek, iki yolun arası. Daha önce mısır ekilmiş. Futbol sahası gibi yer. Buradan böyle gidiyor. Uç seviyesi burası. Dönüyorum. Setin. Evet, gördüğün gibi. Sınırı da çok güzel. Sana dediğim gibi görmeden aldırmak istemedim. Canlı canlı. Evet. Bu şekilde sınır seti var. Gördüğün gibi. Bu ceviz de senin sınırında. Evet. Ceviz de senin sınırında. Amcam buraya ekmiş. Kazıkları çaktıracağız. Olup bitecek. Görsün.